Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Muratbey Gıda Sanayi A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Necmi Erol. Necmi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sadi Bey, iyi yayınlar.
Evet, ikimize de iyi yayınlar. Şimdi tabii ki e, önemli bir süreç e, tamamlanmış gibi görünüyor. Normalleşme başladı ama gıda sanayi açısından önce şu geçen üç ayla ilgili neler söylersiniz? Sonrasında e, sizin üretim alanınız özelinde sohbete devam ederiz. E, üretim devam etti mi? Nasıl oldu? Nasıl etkilendiniz salgından?
Üretim devam etti biliyorsunuz. Gıda sektörü ve onlara yardımcı olan sektörlerle ilgili e, bazı muafiyetler vardı. E, bu nedenle herhangi bir sorun yaşamadık. Gereken izinler vesaireler e, hızlı bir şekilde yerel idarelerden, e, mülki idarelerden alındı. Herhangi bir üretimde bir sıkıntı yaşanmadı. Bizim dışımızda e, halkla ilgili tarafını söyleyebilirsek, e, insanlarda e, böyle bir şey yaşamadıkları için belki de e, bir gereksiz bir panik duygusu oluştu.
Evet.
E, e, ihtiyaç fazlası, e, bir kıtlık sanki olacakmış gibi e, böyle bir saldırı oldu.
Evet.
Hiç tamamen gereksiz.
Daha çok makarnada vesaire olduğunu gördük ama peynirde de oldu mu?
Vallahi yiyecek her şey de oldu. Seyrettiğim bir programda e, iki vatandaşımız e, raftaki pırasayı kapmak için birbirlerine girdiler, kafa kol.
Hmm.
Yani böyle gereksiz anlamda oldu bazı şeyler. Çok abartıldı. Türkiye üreten bir ülke. Üretimimiz durmuyor, devam ediyor. Ee, yani bu kadar korkup paniğe kapılıp bu şekilde davranmanın e, yeri yoktu. Belki çok ani gelişen bir, bir olay oldu. İnsanlara bu anlatılmadı.
Ama
Anlatılmayınca işte böyle nahoş korunalım derken üst üste e, metrobüs gibi e, vatandaş e, marketlerde mal yağmaladı diyelim. Yani satın al demeyelim de.
inşallah geçmişte kalmış olsun, değil mi? Normalleşme başladı artık.
İnşallah.
E, zaten şunu da anladık bu dönemde.
İnşallah.
Türkiye'nin özellikle gıda sanayi e, çok şükür büyük ölçüde kendi kendine yeten bir ülke e, niteliğinde üretim yapabiliyor. E, peki şöyle soralım. E, aslında yılın ilk çeyreğinde e, peynir üretimine baktığımızda bir artış var. Süt e, üretiminde artış var, peynir üretiminde artış var. E, şu anda nasıl piyasa, normalleşme e, süreci nasıl gidiyor ve bu yılla ilgili e, neler söylersiniz?
Şimdi Mart ayı başına kadar e, firmalar tabii bunu aylık e, mal çıkışlarından, tonajdan e, ifade edebilirler. E, o Mart başına kadar olan e, süre zarfındaki tonajlarımızın üzerine e, bu pandeminin ilk başladığı, bu sokağa çıkışların falan sınırlanmaya başladığı dönemde yüzde kırk civarı bir artı geldi. Bunu ben şuna bağladım. E, yani insanlar e, toplam gıda üretimini çok daha fazla tüketmediler Sadi Bey. E, ama evde kaldıkları için özellikle e, kahvaltılık ürünlerde, çünkü öncesinde evde kahvaltı alışkanlığı neredeyse toplumun büyük bir kesiminde ortadan kalkmıştı. Herkes kahvaltının öneminden bahsediyor da ama günlük hayatta e, insanların çok da fazla ciddiye almadığı bir şeydi.
Evet.
Bu işte bir poğaçayla, bir simitle böyle e, ne derler, açlığını bastırmak e, amacıyla yapılan bir öğün haline gelmişti. Kahvaltı olunca, insanlar evde kalınca kahvaltı alışkanlığı tekrardan e, yerine geldi. Bir de işte kolay ve sağlıklı beslenme yollarından bir tanesi şey, e, kahvaltılık ürünler. E, bu da satışlarına e, tabii her ne kadar temizlik malzemeleri gibi falan olmasa da satışlarına bir yüzde kırk falan ilave getirdi. E, zamanla halk biraz alıştı mevcut duruma. E, bu yüzde kırk fark şu an yüzde yirmiye kadar geriledi. İlerleyen günlerde de tekrar eski rakamlarımıza döneceğimizi tahmin ediyorum.
Evet.
Türkiye'nin nüfusu değişmesine göre
Sonuçta sonuçta herhalde e, bu ayı da atlatırsak daha e, öngörülebilir bir şey çıkacak ortaya.
tabii, tabii rutine döneceğiz.
Peki o zaman e, şöyle bir e, sohbeti derinleştirelim. E, peynir aslında aşağı yukarı peynir olarak düşündüğümüzde hangi tür peynirler var bellidir ama siz e, eskiden beri peynirde inovasyon, yani yeni ürünler, yenilikçilik anlamında çalışmalar yaptınız. Şu dönemde de bir D vitamini meselesi var. Hani peynir D vitamini ilişkisi, e, bu son e, yaptığınız çalışmadan bahsedin.
Evet.
Biraz da öncesine daha sonra geçelim.
Şimdi D vitamininin farkına e, biz iki yıl evvel vardık. Yani bu e, korona olayında e, farkına vardığımız bir şey değildi. E, ve gördük ki insan hayatında, insan sağlığında D vitamininin özellikle bağışıklık sistemi üzerinde çok büyük yapıcı etkisi var. Çok olumlu etkileri var. Ve neredeyse bizim ülkemizde insanların yüzde doksanında da kan tahlillerinde bakıldığında D vitamini düşük çıkıyor.
Araştırdık. E, bir danışman hocamız var. Türkiye'nin e, gıda beslenme konusundaki tek hocası Muazzez Garipağaoğlu. E, Medipol Üniversitesi'nde de e, görevli. E, hocamızdan da yardım alarak, Uşak Üniversitesi Gıda Fakültesi ile de e, yardımlaşarak bunu nasıl mevcut ürünlerimize katabiliriz, ne kadar katabiliriz, e, araştırmalarını yaptık. Bir yıl falan aşağı bu sürdü, e, bu çalışma süremiz. E, tabii ambalaj tasarımları, e, bunların hep farklı olması lazım. E, özel bir ambalaj tasarımı yaptırdık. Onda baktığınız zaman da güneşi çağrıştıran bir şey. Malum D vitaminin kaynağı güneş diye biliyoruz ya. E, korona dönemine de denk geldi. Ama tabii bir ürünü yapmak, e, geniş kitlelere bunun tanıtımını yapmadan ne yaparsanız yapın çok da fazla bir anlam ifade etmiyor. Çalışmalarımızın bittiği dönemle bu koronalı günler e, üst üste geldi. E, onu da işte muhtelif televizyon kanallarında, belki sizin kanalınızda da reklamları çıkmıştır. E, insanlara duyurduk. D vitamininin önemi gerçekten, gerçekten e, sağlık için vazgeçilmez bir şey. E, bugün işte bu koronada bile bağışıklığı yükseltmek için D vitamini artı C vitamini. C vitaminini günde bir tane sivri biber yerseniz karşılayabiliyormuşsunuz. Ama D vitamini alabildiğimiz bir kaynak yok. E, insanlar bunu işte ampullerle, damlalarla vesairelerle e, gidermeye çalışıyorlardı. Bir de bir e, enteresan bir şey var. E, açık tenli insanların esmer insanlara göre vücutlarında güneş ışığıyla D vitamini sentezlemesi kat kat fazla. Esmer insanlar mesela benim gibi güneş görse de D vitaminini sağlıklı bir şekilde yeterli bir miktarda sentezleyemiyormuş. Bir de bir de böyle enteresan bir şey var ortada. E dedik hem ticaret yapalım, hem insanların bir eksiğini tamamlayalım, toplum sağlığına katkımız olsun. E, bununla ilgili sosyal medyada bir takım işte sivil toplum örgütleriyle de geçmişte çalışmalarımız oldu. Bir takım seminerlerde onlara e, bilgi verdik, anlattık. İşte çocuk sağlığıyla ilgilenen hekimler, hemşireler vardı. Onların bir konferans olmuştu, sponsor olduk, orada e, sunum yaptık. E, işe bilimsel yaklaşan insanların da tavrını görünce tabii e, böyle bir şey yapmanın bizim için artık bir ticaretin de ötesinde vatandaş olarak
Peki ilgi nasıl? Yani satışlarınıza yansıdı mı?
e, daha henüz yeni başladı. İnsanları yeni duyurduk. Ama şu vardı, geçmişte bu ürünleri götürdüğümüzde e, rafına sokmak istediğimiz e, parakendeci arkadaşlar e, inanmıyorlardı.
E, şu an en azından rafa girip yaygınlık kazanmaya başladı. Müşterilerimizden nerede buluruz diye e, mesajlar, mailler almaya başladık. E, bu faydalı bir şey olduğuna göre ve bunun içinde ürünlerimizde öyle bir fiyat farkı falan da biz e, normal ürünlerimize nazaran düşünmedik. Bu işte firmamızın ve hem firma olarak hem bir sanayici olarak hem de bir vatandaş olarak e, Türk toplumunun sağlığına bu yolda bir katkıda bulunmayı düşündük.
Evet, zaten şu an e, gıdada da her konuda da sağlık öne çıkmış durumda.
E, Avrupa
Peki biraz o zaman sizin e, inovasyon çalışmalarınızın öncesine de gidelim. E, yıllar önce e, burgu peynirle başlayan bir çaba vardı. Hatta onun üretimiyle ilgili makinayı da siz üretmiştiniz. E, peynir e, üretiminde farklı ürünler, rekabet e, ne kadar etki ediyor inovatif çalışmalar?
Evet. İnovatif çalışmalar sadece peynirde değil, her şeyde önemli. Ama tabii bir de şöyle bir şey var. İnovasyon dediğiniz şey belli masraflardan, belli riskleri alarak yapılan bir şey. Her yaptığınızda illa başarılı bir sonuç vermiyor Sadi Bey.
Evet.
Ee, işte bunların fikri mülkiyetinin e, korunması ile ilgili yasalar da var. E, ama gel görelim e, işin e, kolayına kaçan, terlemeden, risk almadan tutarsa ben de yaparım diyen e, bir de mantık var.
Yani siz yatırım yapıyorsunuz, üretim yapıyorsunuz, sonra birileri e, taklit ediyor ya da e, bir anlamda fikri çalmış oluyor.
Ama biz tabii, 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 tabii. Aynen, şu, yani cebinizdeki parayı çalan belki on lira çalsa e, bu somut suç oluşturuyor. Ama bu tip bir e, fikri mülkiyette inanın altı senedir şu an ben açtığımız e, dava sayısını, süren dava sayısını bilmiyorum.
Evet.
Ve enteresan bir şey daha. E, geçen yıl İngiltere merkezli, dünya çapında örgütlü bir kurum e, bizim burgu peynirimizi dünyada yılın en iyi peyniri seçti. En iyi e, inovatif peyniri olarak seçti. E, bundan e, iki ay kadar evvel Milk Marketing diye Almanların süt sektöründe e, saygın bir dergisi var. Yani onların kutsal kitabı sayılabilir bu dergi. E, Almanya'da iki bin on dokuz yılında e, yine en iyi e, inovatif peynir ödülünü verdi. E, Türkiye'de İstanbul Sanayi Odası'nın iki bin on beş yılında e, yine aynı şekilde ödülünü aldık. Bunlar hep bizim yaptığımız bu farklı, dünyada alışılmadık, bilinmeyen ürünlerden, yeni yapılan şeylerden dolayı alınan ürünler, e, ödüller.
Ama vallahi maalesef e, istediğiniz gibi koruyabiliyor musunuz derseniz istediğimiz gibi koruyamıyoruz. Yani biraz e, orada sıkıntı var.
Peki o zaman şöyle şöyle bir aklıma geldi. Ödüller de alındığına göre uluslararası ihracat. E, ihracat tarafında e, neler yapıyorsunuz? İhracat yapılabiliyor mu?
İhracat son üç yıl öncesine kadar e, ağırlık Orta Doğu coğrafyasına ihracat yapılıyordu. Ama üç yıldır e, Avrupa pazarına girdik. Şu anda da Avrupa'ya gönder, ürün gönderen Türkiye'deki e, ciddi anlamda tek firmayız, ilk firmayız. E, bu son altı ayda da e, sadece etnik pazar değil, e, etnik pazarın dışında e, özellikle Almanya merkezli e, ulusal marketlerin raflarında da yer almaya başladık. Yani Alman marketleri bunlar. Türklerin gittiği marketler değil. E, onlar da çok memnunlar yani herhangi bir sıkıntısı yok. Bu tonaja da ciroya da etki eden bir şey oldu. Rakamlarla zaten biz bunları görebiliyoruz.
Peki bizim e, geleneksel peynirleri biraz konuşmak lazım. Malum e, küresel düşündüğümüzde çok çeşit var bizde ama e, dünya çapında da tanınan Türk peynirleri pek e, göremedik.
Buyurun.
E, şansımız nedir orada? Ne yapılması lazım?
Şimdi toplumların alıştıkları bir takım şeyler var. E, tatlar, lezzetler e, var. Ve bizde olduğu gibi e, dünyanın diğer ülkelerinde de yeni neslin damak tadıyla eski kuşağın damak tadı farklı. Yeni nesil daha böyle fresh, hafif, e, çok fazla aroması güçlü olmayan peynirleri veya ürünleri tercih ediyor. E, geleneksel ürünlerimize gittiğimiz zaman biz kendi çocuklarımıza yediremiyoruz. Bu şimdi tulum peyniri bilmiyorum e, sizlerin çevrenizde vardır veya izleyenlerin çocuklarının kaç tanesine tulum peyniri yedirebiliyorlar? Kaç tanesine eski kaşar yedirebiliyorlar? E, herhalde yeni neslin içinde yani yirmi otuz yaş kuşağının altındaki e, gençlerin büyük çoğunluğu bu tip ürünlere çok fazla ilgi göstermiyorlar. Bunu da iki bin on iki yılında Almanya'da Anugo'da bir fuara katılmıştık. Orada bir e, Danimarkalı veya Hollandalı bir peynir üreticisiyle görüşmüştük. O zaman daha burgunun da yeni, burgu peynirimizin de yeni yapılıyor çalışmaları. E, dedi ki artık bizdeki çocuklar eski ürünleri yemiyorlar. Tabii bir de ağızları küçüklükten itibaren bu hafif ürünlere alıştı. <laughs> Enteresan bir şey söyledi. Ee, size bir şey söyleyeyim mi dedi. Benim çocuğuma da ben kendi peynirlerimi yediremiyorum dedi. Yani biz o zihniyetle hareket ederek burgu peynirine inandık. Hafif, tıkamayan, tuzu az, e, işte ekşi olmayan, yerken e, çerez niyetine atıştırmalık olarak tüketilebilen bir peynir olarak tasarladık. E, o şekilde de toplum alıştı. Pek çok e, e, ebeveynden de e, ya işte benim çocuğum hiç peynir yemiyordu, e, sayenizde e, peynir yemeye başladı diye e, çok güzel olumlu mesajlar aldık. İşte devamında Topi diye başka bir peynir çıkarttık. O da böyle misket gibiydi. Şimdi yeni bir tane daha ürün çıkardık. E, D vitamini kategorisinde, o da Plus serisi diye geçiyor. Marketler işte yayılmaya başladı. Çeşitli hayvan figürleri olan, işte tavşandır, ördektir, böyle sevimli hayvanlar tabii, sevimsiz hayvanlar değil. E, o da yeni bir ürünümüz olarak piyasaya çıktı. E, onu, ona da hem içeriden hem dışarıdan e, şu an pazarda rahat e, raflara sokabiliyoruz. Gerisi de artık bizim gayretimize, tüketiciyi memnun etmemize bağlı bir şey.
Evet. Peki.
Sorunuza yeterli cevabı verebildim mi?
Peki. Necmi Bey, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Eksik bir şey kaldıysa tamam.
Ee, İnşallah e, peynir tüketimi yeni nesil e, bu işe yabancı kalmasın, sağlıklı beslensin.
Ben de çok teşekkür ederim.
E, peynir üretimi de artsın Türkiye'de, ihracat da artsın diyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için.
İnşallah ben de bu fırsatı verdiğiniz için ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar Sadi Bey.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'den bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.